İnsanca yaşamak için üreteceğimiz yeni bir toplumsal düzeni emek ve bilimle kuracağız. Bizler bu ülkenin işçileri, emekçileri, kamu emekçileri, mühendisleri, mimarları, hekimleri, aydınları, akademisyenleri, sanatçıları, gençleri, kadınları, emeklileri. Bizler bu dünyanın tüm değerlerini ve güzelliklerini alın terimizle, aklımızla, bilgimizle, kısacası emeğimizle üretenler. 1 Mayıs'ında fiziken olmasa da her yılki gibi umutlarımızla, bilincimizle ve dayanışmamızla bir aradayız. 10 yıllardır dünya halklarına sınırsız bir emek ve doğa sömürüsü, savaşlar, ekonomik krizler, artan eşitsizlikler, yoksulluk, işsizlik dışında hiçbir şey sunamayan bu düzen küresel salgın ile beraber büyük bir uygarlık krizi yaşıyor. Ortak hastalığımız kapitalizm. İnsanın, doğanın, yaşamın üzerine çöküyor. Bu uygarlık krizi bir kez daha gösteriyor ki bu düzenin çarkları bizleri, dünyanın tüm değerlerini, güzelliklerini üretenleri insanca yaşatmak için kurulmamış. Salgın koşullarında bile zorunlu olmayan işlerde, fabrikalarda, atölyelerde, kamu kurum ve kuruluşlarında, şantiyelerde çalışmamızı dayatan zorunlu işlerde gerekli önlemleri almadan bizleri çalıştıran bu düzen, bizi üretimdeki herhangi bir araç gereçten farksız basit bir meta olarak görüyor. Artık daha net görüyoruz ki insani ihtiyaçlarımız için üretmiyoruz. İnsanca yaşamak için üretmiyoruz. Toplumun geniş kesimlerine daha iyi bir yaşam kurmak için üretmiyoruz. Sadece ve sadece sermayenin bu akıl dışı düzeninin çarkları dönsün diye üretiyoruz. İşte 2020 1 Mayıs'ı bu gerçekliğin en çıplak haliyle görüldüğü ve bunun karşısında işçi sınıfının başka bir dünya, yeni bir toplumsal düzen iradesinin dünya çapında haykırıldığı bir kırılma anı olarak tarihe geçecek. Biz yeni bir toplumsal düzen istiyoruz. Eğer bugün insanca yaşamak için üreten biz emekçilerin düzeni egemen olsaydı salgına karşı göstermelik bir mücadele yerine gerçek bir mücadele verirdik. Bizler diyoruz ki temel, zorunlu ve acil mal ve hizmet üreten işler dışında bütün işlerde salgın süresince çalışma acilen durdurulmalı. Çünkü yaşamaktan, insandan daha önemli hiçbir şey olamaz. Başta Kesk olmak üzere hukuksuzca işten atılmalar olmazdı diyoruz. Salgın süresince herkesin işi, geçimi devletin güvencesinde olurdu. İnsanlar yaşam savaşı verirken elektrik, su, Doğalgaz faturalarından KDV, kredilerden faiz toplamak asla akla gelmeyeceği gibi temel ihtiyaçlar salgın riski boyunca devlet tarafından karşılanırdı. Tümüyle kamu kontrolündeki sağlık kuruluşları yurttaşların tamamına ön koşulsuz, bütünüyle parasız sağlık hizmeti sunardı. Salgına karşı önlemler 3-5 patronun örgütüyle değil, işçilerle, kamu emekçileriyle, hekimlerle, mühendislerle, akademisyenlerle beraber belirlenirdi. Ölçü patronların kararı değil, aklın ve bilimin ışığında toplumun korunması olurdu. Başta hekimler, sağlık ve belediye çalışanları, kargo ve PTT çalışanları olmak üzere tüm zorunlu işlerde çalışanlar haftalarca koruyucu ekipman beklemez, insanlarımızın ölümü ve hastalanması engellenirdi. Tüm kadınlara iş ve gelir güvencesi sağlanır, ev içi şiddetin önlenmesi için devlet etkin önlemler alırdı. Tek kişinin dediği ferman olmaz, muhtarından belediyesine, tüm kamu kurum ile işbirliği içinde bir mücadele yürütülür, maskesinden ekmeğine tüm ihtiyaçlar beraber karşılanır, siyasi rekabet değil, halkın sağlığı öncelikli olurdu. Bu anlatılan hayal değil, İnsanlık tarihi boyunca egemenler toplumun çoğunluğunun çıkarına bir düzenin mümkün olmadığını anlatırlar ve yalan söylediler. Bugün görüyoruz ki asıl mümkün olmayan, asıl akıl dışı olan bu düzendir. Toplumları hastalığa, dünyayı ekolojik krizlere, üretenleri açlığa, işsizliğe, güvencesizliğe mahkum eden bu düzen, Türkiye ve dünya halklarının sırtında bir yüktür. Bu düzenin çarkları bizim emeğimizle, aklımızla, bilgimizle dönüyor. Öyleyse biz bu düzeni emekten, demokrasiden, barıştan yana değiştirebiliriz. Biz emekçiler, sermaye değil, halk egemenliğini esas alan, sömürüye karşı emeğin haklarını koruyan, toplumsal zenginliğe el koyan %1'in değil, toplumun yarısını esas alan yeni bir toplumsal düzeni kurmak için seferber olacağız. İnsan onuruna yaraşır bir iş ve ücret, kamusal sosyal güvenlik ve sendikal haklarının eksiksiz güvence altına alındığı, demokrasinin, ifade özgürlüğünün tahrip edilmediği, her türlü ayrımcılığa, cinsiyetçiliğe, ötekileştirilmeye karşı eşit yurttaşlığın, yurtta, bölgede, dünyada barışın benimsendiği yeni bir toplumsal düzen kuracağız.
2020 1 Mayıs'ında tarihin bu kırılma anında ilan ediyoruz. Birliğimizi, mücadelemizi, dayanışmamızı böylesi bir toplumsal düzeni kurmak için daha da güçlendireceğiz. Yeni bir toplumsal düzeni emek ile, bilim ile kuracağız. Disk, Kesk, Tmmob, Türk Tabipler Birliği, Eğitimsen, Bes, Kültür-Sanat Sen, Tarım- Orkam-Sen, Ses, Haber-Sen. Tüm Bodrum halkını yarın saat 21'de balkonlardan, pencerelerden, bahçelerden 1 Mayıs Enternasyonal İşçi Marşı'nı birlikte söylemeye davet ediyoruz. Yaşasın 1 Mayıs.
Yarın akşam için bir plan var sanıyorum. Onun detayları ile ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? Özellikle elde yapılan pankartlar, dövizler de var. Onlarla ilgili biraz bilgi verir misiniz?
Evet, evet. Tabii bir hafta öncesinden tüm Bodrum halkına, hatta tüm Türkiye'deki halklarımıza bununla ilgili bir çağrıda bulunmuştuk. 1 Mayıs'ta evlerimizde olabiliriz. Biz neredeysek aslında 1 Mayıs orada. Çünkü her yerde üretiyoruz, her yerde varız. Şiarıyla başlamıştık buna. Evlerde atölye çalışmaları yaptık. Neler yaptık? Pankartlar hazırladık, dövizler hazırladık ve bunları 1 Mayıs günü, yarın Cuma günü balkonlarımıza, pencerelerimize, teraslarımıza, yani herkesin neresi uygunsa evinin oraya asmalarını istedik. Ve bizler de bu çalışmalarımızı yaptık. Ayrıca sosyal medyadan da bu paylaşımları kamuoyuna duyurduk. Çok da güzel oldu. Her evde 1 Mayıs coşkusu bir haftadır devam ediyor. Yarın da yine bulunduğumuz yerde tabii ki sosyal mesafeyi koruyarak halaylarımızı da zeybeklerimizi de oynayacağız.
Çok teşekkür ederiz. Evet, 1 Mayıs'la ilgili açıklama tamamlanmış durumda. Sağlıklı kalın, esen kalın.